Türkiye'nin önemli turizm merkezlerine sahip Muğla'yı 8 ayda 2 milyon 494 bin 898 yabancı turist ziyaret etti. Akdeniz ve Ege'nin buluştuğu doğal güzellikleri ve antik kentleriyle ünlü turizm şehri Muğla, denizi, kumu, güneşi kadar tarihi ve doğal güzellikleri, lüks konaklama tesisleriyle de öne çıkıyor. Her yıl milyonlarca turiste ev sahipliği yapan kent, Türkiye'ye gelen İngiliz turistlerin büyük bölümünü de ağırlamaya devam ediyor. Anadolu Ajansı muhabirinin İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü verilerinden derlediği bilgiye göre Muğla'yı yılın 8 ayında 2 milyon 494 bin 898 yabancı turist ziyaret etti. En çok turistin geldiği ülkeler sırasıyla 1 milyon 45 bin 467 kişiyle İngiltere, 280 bin 887 kişiyle Rusya, 218 bin 853 kişiyle Polonya, 156 bin 132 kişiyle Almanya, 65 bin 919 kişiyle Hollanda oldu. Diğer ülkelerden de kente 727.640 turist geldi. Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Cengiz Aygün, 2025 yılında genel itibarıyla bölgelerinde iyi bir sezon yaşandığını söyledi. Muğla'nın İngiltere pazarında önemli bir yere sahip olduğuna dikkati çeken Aygün şöyle söyledi.
Fakat yaptığımız istatistiki çalışmalarda da geçmiş dönemlere ait gelen İngilizlerle mukayese ettiğimizde bölgemizde %5 oranında özellikle 2024 yılını mukayese ettiğimizde bir gerileme söz konusu. Bunun tabi birden fazla sebepleri söz konusu. Ama işi analiz ettiğimizde İngiltere Türkiye çıkışlarında bir eksiklik yok. Misafir potansiyelimizin %5'lik, %8'lik potansiyelini de biz Antalya'ya kaptırmış durumdayız. Marmaris özelinde bunu değerlendirdiğimizde İngiliz pazarıyla ilgili kendi içimizde de bölge olarak bir rekabet başlamış durumda. Özellikle Fethiye Marmaris iklimi içerisinde daha önceki yıllarda gelen misafirin %60, %65 potansiyeli Marmaris'e gelir iken şimdi bu potansiyelin bu oranını Fethiye'ye kaptırmış durumdayız. Çünkü Fethiye'de çok farklı ve günün, çağımızın yeteneklerine uygun ciddi yataklar devreye girdi. Bizim bölgemizde ise biz mevcutu koruyup ve mevcutla bir sezon yaşamayı hedefleyen bir destinasyon olduğumuz için misafirin tercihi, özellikle İngiliz pazarıyla ilgili konuşuyorum, biraz daha Fethiye'ye kaydı.